Unutarak, yanılarak veya hata ederek namazın farzlarından birinde geciktirme olursa bu noksanlık namaz sonunda iki secde ile o namazı tamam kılar. Buna sehiv secdesi denir. Sehiv secdesi şöyle yapılır. Namazın son oturuşunda tahiyyat duasını okuduktan sonra önce sağa sonra sola selam verir, iki secde yapar ve yeniden tahiyyat, salli barik, Rabbena dualarını okur ve tekrar sağa sola selamla namazını tamamlamış olur. Sehiv secdesi yapacak kişi imam ise o zaman namazın son oturuşunda tahiyyat duasını okuduktan sonra sadece sağa selam verir ve tek başına kılanın yaptıklarını aynen yapar. Böylece imamın da cemaatin de namazı tamamlanmış olur.